Merhaba. Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi İletişim Fakültesi Yeni Medya Stüdyosu'ndan yeniden merhaba. Bugün yine çok değerli, çok farklı bir konuğumuzla birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
<laughs> Füsun Gönül Hocam bugün bize bugüne kadar belki de çok dikkatimizi çekmeyen ya da duysak da farkına varmadığımız ama çok önemli bir konuda konuşacak. Evet, e-partiler, e-devlet bu bağlamda konuşacağız ama önce hocam biraz sizi tanıyabilir miyiz? Buyurun.
Teşekkürler nazik davetiniz için. Ben Ayşe Füsun Gönül. Orta Doğu Teknik Üniversitesi Ekonomi mezunuyum. Daha sonra siyaset bilimi alanına yöneldim. Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde doktoramı tamamladım. Doktora tez konum dijital siyasi partiler üzerineydi. Hala da onun üzerinde çalışıyorum.
Muhteşem. Şimdi dijital, dijitalleşme, dijital siyasi partiler deyince bizim ilgimizi çok çekiyor hocam. Biraz başlayalım. Nedir bu dijital siyasi partiler? Farkı nedir geleneksellerden? Sanırım bir farkı var.
Tabii ki, tabii ki. Ya öncelikle dijital siyasi partilere başlamadan önce e-demokrasi ile ilgili bir konuya dikkat çekmek istiyorum.
Lütfen.
E-demokrasi deyince genelde akla parlamenter seçimlerde ve yerel seçimlerde uzaktan oy kullanmak geliyor. Ya da devletin internet üzerinden kolaylaştırdığı bürokratik işlemler geliyor e-demokrasi deyince. Yani işte internet üzerinden vergini yatırabilmek, internet üzerinden sabıkasızlık kaydı alabilmek gibi. Bunlar da çok önemli ilerlemeler, çok önemli gelişmeler. Çünkü vatandaşın hayatını kolaylaştırıyor. Ama bizim burada anlatmak istediğimiz dijital siyasi partilerden üzerinden uygulanan e-demokrasi. Demin söylediğim devletin uyguladığı elektronik bürokratik işlemler tavandan tabana doğru uygulama yapılan işlemler. Halbuki dijital siyasi partilerin yaptıkları ise tabandan tavana doğru, alttan yukarıya doğru vatandaşın karar mekanizmalarında söz sahibi olmasını sağlıyor. Böyle de bir açılım var. Bunu söylemek istedim.
Evet, merkezileşme yukarıdan değil aşağıdan, tabandan, halktan geliyor diyorsunuz.
Aynen, aynen.
Aha.
Halkın talepleri doğrultusunda uygulanan işlemler, karar mekanizmalarında söz söyleyebiliyor halk. Dolayısıyla tabandan yukarı doğru olması demokratik anlamda çok daha değerli.
Muhteşem. Şimdi soracağım pek çok soru var. Siz anlatırken de biraz önce konuşurken de aklıma gelen. Şimdi hocam nereden başlasak? Bir kere bu olay nerede başlıyor? Hangi ülkelerde? Biraz onunla başlayalım ve özelliklerine değinelim. Bu ülkeler herhalde birbirinden de farklı yapıya da sahip olabilirler.
Doğru, doğru, çok doğru.
Bu olay 21. yüzyılın ilk yarısında ortaya çıkıyor.
Çok yeni aslında.
Çok yeni, evet, çok çok yeni. Yani aslında dijital dünya çok yeni değil. İnsanlar pek çok alanda dijital dünyaya uyum sağlamış durumdalar. Fakat siyasette nedense dijitalleşme gecikmiş ve hala tam yerini bulmuş diyemeyiz. Şöyle söyleyeyim, mesela bankacılık işlemlerini vatandaş internet üzerinden yapabiliyor. Uyum sağlayabiliyor internet çağına, dijital çağa. Pek çok işlemimizi internet üzerinden yapabiliyoruz. Fakat olay siyasi partilere gelince gidip sandıkta oyumuzu kullanıp geliyoruz. Hala 18-19. Yüzyıldan kalma tekniklerle siyaset yapılıyor. Dolayısıyla bir oy da zaten demokrasi demek değil. Demokrasinin çok fazla kriteri var. Demokrasiyi daha sağlamlaştırmak, kriterlerini yerine getirmek için dijital siyasi partiler ortaya çıkıyor. Tabii de şu gerçek var, bulunduğumuz yüzyılda temsili demokrasi yetersiz kalıyor. Geleneksel siyasi partiler yetersiz kalıyor. Vatandaş kendisini temsil ediliyor olarak hissetmiyor. Şöyle söyleyeyim, mesela dünyanın her yerinde milletvekilleri, parti başkanları, partinin üst düzey yapısı tarafından belirleniyor. Vatandaşlar milletvekillerini tanımıyorlar bile. Dolayısıyla doğrudan demokrasi çok uzaklarda kalıyor. Temsili demokrasinin alternatifi doğrudan demokrasi ama ona da deniyor ki bu antik Yunan'da kalmış bir uygulama. Hani orada nüfus az, alanlar küçük. İnsanlar yüz yüze müzakere yapıp oylarını kullanabiliyorlar, fikirlerini söyleyebiliyorlar. Ama günümüzde büyüyen popülasyon, nüfus artışı, mekanların çok büyük olması doğrudan demokrasi imkansız kılıyor. Ama internet unutuluyor bu tez öne sürülürken. Çünkü internete günümüz yüzyılının Yunan agoraları gözüyle de bakılabilir.
Hı hı.
İnternet üzerinden insanlar birbirleriyle müzakere edebilirler, oylarını kullanabilirler. İşte böyle ortaya çıkıyor dijital siyasi partiler. <clears throat> İlk örneğimi vereyim isterseniz.
Tabii ki lütfen.
İlk İtalya'da ortaya çıkıyor. 2005 yılında 5 Yıldızlı Hareket olarak ortaya çıkıyor. Bu bir hareket. Önce siyasi parti olarak ortaya çıkmıyorlar. 5 Yıldızlı Hareket'in anlamı da 5 tane yıldızları var.
Hı hı.
Bunlar <clears throat> birincisi ücretsiz suya ulaşım, ücretsiz internete ulaşım, ücretsiz eğitim, ücretsiz ulaşım olanakları, transportation ve çevrecilik.
Hı hı.
5 konuda, 5 yıldızları var. Zaten birazdan da anlayacağımız gibi bu yeni dijital siyasi partiler her konuyla ilgilenmiyor.
Hı.
İlgilendikleri alanlar çok net ve belirli.
Kapsamları var aslında değil mi partilerin?
Evet.
Hani bizim anladığımız geleneksel partiler gibi her şeyle herkesle değil, herkesin belli konulara odaklanmasını, belki de bu çağın sorunu olan konulara. Şimdi saydığınız maddelere baktığımızda su gibi mesela çok önemli.
Tabii, tabii. Suya ücretsiz ulaşmak çok önemli bir konu. Haklısınız.
Böyle ortaya çıkıyorlar. O dönemde de Berlusconi iktidarda ve çok büyük bir şekilde medyaya hakim.
Hı hı. Hı hı.
Televizyon kanallarının sahibi, istediği siyasetçileri konuşturuyor, istemediklerini konuşturmuyor. Beppe Grillo'yu da kendi kanallarında konuşturmuyor. Medyaya müdahale ediyor. <clears throat> Beppe Grillo, Beş Yıldızlı Hareket'in kurucusu, İtalyan bir komedyen. O da diyor ki beni kanallara çıkarmazsan ben de kendi internet blogumu açarım, oradan fikirlerimi yazarım. Hakikaten internet bloğu İtalyanca olmasına rağmen çok kısa sürede dünyada en çok izlenen 7 blog arasına giriyor. Madem beni televizyonlara çıkarmıyorsun, ben de gider alanlarda konuşurum diyor. Çıkıp alanlardan halka sesleniyor.
Hı hı.
Komedyen olduğu için de hitabeti kuvvetli ve çok ilgi görüyor. Beş Yıldızlı Hareket'e ilgi artınca onlar portal kuruyorlar. Bu dijital siyasi partileri aynı zamanda portal partileri de deniyor. Çünkü kurdukları portallar üzerinden kendi üyelerini kararlarına dahil ediyorlar. Yani bir nevi doğrudan demokrasi uygulatıyorlar. Kurdukları portalın adı Rousseau platformu. Rousseau platformunda üye kaydı yapıyorlar. Şimdi bu portal partilerin, dijital siyasi partilerin önemli bir özelliği de üye kayıtlarında sağladıkları kolaylık. Yani bir posta kodu ve e-mail adresi yeterli üye olmak için. Aidat istemiyorlar. Böyle olunca geleneksel siyasi partiler aidat alıyorlar biliyorsunuz.
Tabii de başvuruda da iyi bir para alıyorlar sanırım.
Evet, evet bir de o var.
Hı hı.
Seçimlerde de para alınıyor adaylıklar sırasında.
Doğru.
Şimdi bunlar böyle aidat istemeyince ve üyelik bürokrasisini kolaylaştırınca çok kısa sürede hızlı miktarda ve çok sayıda üyeleri oluyor. Bu üyeler Rousseau platformuna kaydolduktan sonra fikirlerini beyan etmeye başlıyorlar. Üyeler arasında toplantılar düzenleniyor, müzakereler yapılıyor ve derken bu hareket siyasete tamamıyla girmeye karar veriyor. Temsili demokrasinin kuralları üzerinden. Çünkü temsili demokrasi üzerinden olmazsa parlamentoya, yerel yönetimlere girme şansları yok. Dolayısıyla temsili demokrasi üzerinden doğrudan demokrasi uygulamaya çalışan hibrit bir model oluşturuyorlar. Kimileri buna yarı doğrudan demokrasi de diyor. Partileştikten sonra parti programlarını yazmaya başlıyorlar. Parti programlarını kayıtlı üyelerine sorarak yazıyorlar. Böylece Beş Yıldızlı Hareket'in siyasi parti programı dünyada ilk defa oylanan siyasi parti programı oluyor. Bu aslında çok kolay bir şey. Yeni kurulan partiler parti programlarını yazarken kendi üyelerine internet üzerinden danışıp ortak program yazabilirler. Böylece programları da daha demokratik yazılmış olur. Ya da eski partiler, mevcut partiler kendi programlarını revize ederken gene üyelerine sorabilirler, çağa uydurabilirler üyeleriyle birlikte.
Bu parti programı oylandıktan sonra bakılıyor ki en fazla ilgi gören, oylanan konu başlığı adalet. Çünkü o dönemde işte İtalya'da mafya siyaset ilişkisi, yolsuzluk, çürüme gibi konular halkı siyasetten çok soğutmuş.
İtalya.
En fazla bu konuda halk, yani halk dediğim kayıtlı üyeler.
Hı hı. Ne kadar üyesi var aşağı yukarı o dönemde?
Kayıtlı. O dönemde başta 10 binlerle başlıyor, sonra 100 binlere çıkıyor. Yani iktidara gel.
Ama büyük bir rakam kısa sürede.
Tabii, tabii, tabii. Çok büyük rakamlarla üyelik alıyorlar. Sonra seçimlere girmeye karar veriyorlar. Seçimlere girerken de ön seçim yapıyorlar internet üzerinden. İnternet üzerinden belli bir sürede kendi üyelerine parlamentoda görmek istedikleri adayları oylatıyorlar ve böylece milletvekili adaylarını belirliyorlar. Milletvekili adayı olabilmek için de şartlar şunlar: işte o seçim çevresinde oturuyor olmak, daha önce sabıka kaydı olmamış olmak, ondan sonra başka bir siyasi partiye üye olmamış olmak gibi kıstaslar var. Partinin kurucusu daha önce bir trafik cezası yediği için kendi yazdığı şeyle, programla kendisini baltalayıp hiçbir zaman siyasete girmiyor.
Ama bu da güzel bir örnek olmuş bence.
Tabii, tabii demokratik bir örnek. Ve kendi üyelerinin ön seçimle seçtikleri adaylarla seçimlere giriyorlar. Daha sonra sonraki dönemde yerel seçimlere giriyorlar. Yerel seçimlerde büyük bir başarı sağlıyorlar ve <clears throat> ilk defa İtalya tarihinde bir kadın belediye başkanı Roma Belediye Başkanı oluyor. Beş Yıldızlı Hareket'ten. Aslında benim burada anlatmak istediğim partilerin başarıları veya başarısızlıkları değil, kullandıkları teknikler.
Hı hı. Evet, dijitalleşme ve bu dijital dönüşümü yaşamaları.
Evet, evet. Çok önemli bu dediğiniz. Sonra parti koalisyon kuruyor, hükümete geliyor, iktidara geliyor. Koalisyonu kurarken bile kendi üyelerine dönüp soruyor. Ben bu partiyle koalisyon yapayım mı diye. Üyeleri belli bir orana ulaşınca karar veriliyor ve koalisyona geçiyor. Fakat daha sonra parti düşüşe geçiyor, iktidardan çekiliyor. Ama demek istediğim hala bu tekniklerin geçerli olması ve doğrudan demokrasiyi uygulamayı sağlıyor olmaları.
Peki İtalya'nın dışında başka ülkelerde de var sanırım siz söylemiştiniz.
E, evet, evet.
Hı hı.
Mesela İspanya'da bir Podemos örneği var. Podemos 2014 yılında kuruluyor. Podemos da akademisyenler tarafından kurulan bir siyasi parti, dijital siyasi parti. Onlar da portallarını kuruyorlar ve üye kayıtlarını bu portal üzerinden yapıyorlar. Onların portalları da Konsül platformu. Onların da çok spesifik alanları var. Yolsuzluk, adaletsizlik, eşitsizlik gibi konularda ortaya çıkıyorlar.
Sanırım geleneksel yollarla sesini duyuramayan halk internetin kendilerine sağladığı dediğiniz gibi bir dijital agorada ses duyurmayı da çalışıyor. Demokratik bir biçimde ve saygılı bir biçimde diyelim.
Çok doğru dediniz. Çok çok doğru. Halkın sesini duyurması için platformlar araç oluyorlar.
Bu konsül platformu üzerinden de üye kaydı yapıyorlar. Demin de sormuştunuz yani sayıları ne kadar diye. Kısa bir sürede yüz binlere ulaşıyor Podemos'ta. Onlar da iktidara geliyorlar. Onların platformlarını kullanış şekli, konsül platformunun kullanış şekli. Mesela bir örnek vereyim. Bir yasa tasarısı önerebiliyor üye.
Hı hı.
Yasa yazabiliyor üye.
Çok güzel.
Yani işte bu doğrudan demokrasi. Mesela aklında bir konu var. O konuda bir yasa önerisinde bulunuyor platforma. O yasa önerisi binde 2 oy aldıktan sonra kayıtlı üyeler tarafından başka bir alana taşınıyor platform içerisinde. Orada da %2 oy alınca platform bütün siyasi parti üyelerine mail atıyor. Diyor ki böyle bir yasa tasarısı internette, görüşlerinizi bildirin. Orada da 3 ay içerisinde %10 oy alırsa artık Podemos'un yetkilileri bu yasa tasarısını ciddiye almak zorundalar. Yasayı öneren şahıs vatandaşla, parti üyesiyle partinin yetkilileri bir araya geliyorlar, bir çalışma grubu kuruyorlar ve o öneriyi yasa tasarısı halinde parlamentoya sunuyorlar. Böyle bir çalışma şekli.
Tabii bu sürecin hepsi saydam bir başka yön değil mi?
Değil mi?
Herkes gözlemleyebiliyor, müdahale edebiliyor gerektiğinde ya da bilgi alabiliyor.
Tabii.
Bu çok farklı ve gerçek anlamda bir demokrasi bu baktığımızda.
Kesinlikle. Çok doğru bir kelime kullandığınız saydamlık. Zaten bu dediğimiz siyasi partilerin şeffaflık, saydamlık en önemli özelliklerinden. Örneğin Podemos seçim çalışmalarına girdiği zaman bütün seçimde yaptığı harcamaları kalem kalem internet sayfasında ve portalında yayınlıyor.
Muhteşem.
Evet, şeffaflık da önemli. Hepsinin ortak özelliği şeffaflık, hesap verebilirlik, doğrudan demokrasi gibi konular bu dijital siyasi partilerin ortak özelliği. Sonra Podemos da düşüşe geçiyor ama dediğim gibi siyasi başarıları değil, kullandıkları teknikler.
Hı hı.
Çünkü bu teknikler siyasette reform yaratıyor.
Evet, bir hareketi başlatıyor aslında ve bence de geleceğe de damgasını vuracaktır. Yani düşüş demek vazgeçmek anlamına gelmiyor. Çünkü siz de çok iyi bilirsiniz, daha iyi bilirsiniz. Her bir hareketin bir yukarıya çıkışı, bir aşağı inişi vardır ama sonra bir dengeye gelir.
Evet,
Çünkü içselleştirme süreci de bir kültür sürecidir. O gelecektir dengeye. Burada bu hareketin başlamış olması bence ve insanların buna ilgi göstermesi muhteşem bir döngü diye düşünüyorum dijital dönüşümde.
bence de, bence de. Sonra örnek olarak verebileceğimiz korsan partiler var. Pirate Parties.
Oh.
Bunlar Kozmopolit demokrasi, evrensel demokrasi üzerinde çalışıyorlar. İsveç'te ortaya çıkıyor, Almanya'da yayılıyor. Almanya'da ayrı bir parti olarak kuruluyor.
Hı hı.
Çekya'da var, Fransa'da var, Polonya'da var. Pek çok ülkede ortaya çıkıyor. Aynı konular, hep doğrudan demokrasi, dijital iletişim, bu konularda çalışıyorlar.
Hı hı.
Dijital partilerle ilgili çok örnek verilebilir ama bunlar herhalde yeterlidir sanıyorum.
Tabii en belirgin olanları. Bir de Sayın Hocam siz söylerken ülkeleri ve partileri Avrupa merkezli gibi Avrupa'dan değil mi?
Evet, evet, evet.
Bunun bir nedeni var, mutlaka vardır.
Yani evet, biliyorsunuz geleneksel siyasi partiler de ilk Avrupa'da ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Dijital siyasi partiler de ilk Avrupa'da ortaya çıkıyor. Aslında her birinin nedeni kendi ülkesinin dinamikleri bazında farklı. Ama dediğim gibi ortak değerleri doğrudan demokrasi, şeffaflık, elektronik bütçe mesela.
Hı hı.
E-bütçe de çok önemli bir konu. Bütçelerini şeffaf bir şekilde kendi üyelerine sunuyorlar. Parayı nasıl harcadık, seçim çalışmalarında nasıl harcadık gibi. Bu arada e-bütçe de dünya üzerinde, konudan konuya atlıyoruz.
Estağfurullah.
E-bütçe de dünya üzerinde hızla yayılan bir şey. İlk Brezilya'da ortaya çıkıyor. E-bütçe uygulamaları 80'li yıllarda. Mesela bir soru soruyorlar vatandaşa. Yerel yönetimlerde yatırım yapmamızı istediğiniz öncelik nedir? Buraya bir park mı yapalım, otopark mı yapalım? Vatandaş diyor ki Porto Alegre'da biz sağlık konusunda yatırım yapmanızı istiyoruz. Sağlık istiyoruz diyorlar. Hemen onların önerileri ciddiye alınıyor ve sağlık yatırımları yapıyor yerel yönetim. Ve kısa bir sürede çocuk ölümlerinde azalış görünüyor.
Muhteşem.
Yani vatandaşın sözünü dinledikleri zaman vatandaşa çok doğru hizmetler gidebiliyor.
Aslında demokrasi değil mi? Referans noktası aslında vatandaş olmalı.
Tabii,
Vatandaşın beklenti ve isteği.
tabii.
Ona değer verdiğinizde sonuçlar da çok daha olumlu olabiliyor. Bu da çok güzel bir örnek olmuş.
Evet, kesinlikle. Sonra e-bütçe yayılıyor dünyada, işte Avrupa'ya yayılıyor. Gene Avrupa demin dediğiniz gibi iyi bir uygulayıcısı e-demokrasi konularının. Yani bütçenin nasıl kullanıldığı gerek siyasi dijital partiler tarafından gerek yerel yönetimler tarafından halkın görüşüne sunulması şeffaflık açısından önemli bir konu oluyor. Yani bu arada hep Avrupa dedik ama mesela Avustralya'da ortaya çıkan Flux diye bir parti var.
Ha.
Bu Flux da aynı değerlere inanıyor. Doğrudan demokrasi falan gibi. Ama onların çok enteresan bir önerileri var. Diyorlar ki her oy veren her konuda uzman olamaz. Yani mesela enerji konusunda bir referandum yapılıyor.
Her vatandaş bu konuda fikir sahibi olamaz. Vatandaş o oylama sırasında oy kullanma hakkından vazgeçmeli. Her oy kullanma hakkını bir jeton gibi düşünüyorlar. Ve o seçimde ben bu yani gibi, evet, ben bu jetonumu kullanmayacağım.
Biraz oyunlaştırmışlar <laughs> eğitimle bakın öğrenmeyi.
Bir sonraki seçimlerde kullanacağım. Öyle olunca mesela bir sonraki referandumda veya seçimlerde kadın hakları konusu işleniyor. Orada bir önceki seçimde oy hakkından vazgeçen flax oy vereni bu sefer iki jeton kullanıyor. İki kere oy hakkı oluyor. Ama bunu tam olarak uygulamaya sokmamışlar. Çünkü bu istismara açık bir şey diyorlar. Fakat bu da konu bazlı demokrasi diye geçiyor.
Hı hı.
Yani konuya göre oy vermek olarak geçiyor.
Hı hı. Aslında bir yerde bakın böyle dediğinizde insanların entelektüel sermayelerine yatırım yapmayı teşvik eden, yani ben oy vereceksem bilgi sahibi olmam gerekiyor. Bilgi sahibi olmadan oy kullanamayacağım. Bu güzel bir teşvik. Ama tabii bunun için de o olanakları vatandaşlara da sağlamak gerekiyor.
Evet,
Bu da devletin işte eğitim, öğrenme hakkını herkese sunmasının yeniden bir gözden geçirmesi gerekiyor. Dijital dönüşümü öğrenmede de yakalaması gerekiyor.
çok doğru.
Aslında birbirini tetikleyen çok güzel domino taşı gibi hareketler bunlar.
Evet, çok doğru. Çok doğru noktaya temas ettiniz. Vatandaşın da oy verirken bilinçlenmesi gerekiyor.
Evet.
Tabii bunlardan söz ederken şey sorabilirsiniz. İnternet herkesin kullanabileceği bir alan değil.
Hı hı. Evet.
Çünkü mesela Beş Yıldız Hareket internete ücretsiz erişim diyor ama bu dünyanın her yerinde geçerli değil.
Hı hı.
Ve herkes internet okuryazarlığına sahip değil.
Bir de teknolojiye de sahip olmayabilir.
Evet,
Mesela internet altyapısı olmayabilir.
evet.
Güçlü olmayabilir. Bunu nasıl çözmüşler?
Yani şöyle dediğimiz gibi öncelikle internete ulaşımın ücretsiz olması gerekiyor ve internet okuryazarlığı kursları açmak gibi konular öneriliyor.
Çok güzel.
Yani aslında mesela ülkemizde bakacak olursak bütün vatandaşlar artık internet bankacılığı kullanabiliyor. Değil mi?
Tabii mobil telefon kullandım.
Evet, herkes mobil telefon kullanıyor,
Evet, dünyada ilk ülkeler arasındayız. Yani bazı sıralamaya giriyoruz mobil, evet, uygulamalarda.
değil mi? Evet. Yani internet okuryazarlığı kullanıcılığı açısından ülkemizde bu elektronik demokrasi uygulamaları için yeterli altyapıya sahip görünüyor.
Hı hı.
İşte bu tarz sorunlar var. Nasıl olacak bu internet demokrasisi denildiğinde çözüm yolları olarak işte demin dediğim öneriler getiriliyor.
Hı hı. Tabii dediğim gibi yani siz de çok güzel konulara değiniyorsunuz. Bir yandan sorunlara değiniliyor ama bu sorunların çözümleri de bir şekilde halka yaygınlaştırılarak yanıtlanmaya çalışılıyor.
Tabii.
Ben şunu merak ettim şimdi, çok ilgi o var bu tür partilere çünkü halk sesini duyurabiliyor. Dijital dönüşüm olunca daha çok gençler mi yoksa belli bir yaş üstü mü yoksa demografik o dağılımda Bir şey var mı ya da kadın erkek hani mesela kadınlar daha rahat seslerini duyurduğu için daha rağbet göstermiş olabilirler mi? Sadece merak ettiğim için bu tür bilgiler var mı acaba?
Evet, aslında bu da çok önemli bir konu sorduğunuz. Şöyle eleştiriler geliyor dijital siyasi partilere. Sizde oy kullanan, katılımcılık sağlayan kişiler erkek, genç ve internet kullanabilen kişiler diye eleştiri geliyor. Ama bunlar da aşılacak şeyler.
Tabii.
Dediğim gibi yani internet okuryazarlığının her ülkede, her yaş grubuna verilmesi gerekiyor ders olarak.
Kesinlikle.
Kesinlikle. Yani çok da zor bir şey değil.
Hı hı.
Bir de bunun şöyle bir tehlikesi var deniliyor. Mesela siber saldırılar.
Hı hı.
İşte bunun için de bankaların koruyucu önlemleri gibi bu portallarda, dijital siyasi partilerin portalları da, internetleri de aynı koruyucu sistemleri, yazılımları uygulayacaklardır.
Hı hı. Şimdi siz böyle anlatırken ben de açık uzaktan öğrenme alanında uzmanım. Bizim o alanda yaşadığımız gelişmeleri, benzer sorunları ve benzer çözüm önerilerini görüyorum.
Hı hı.
Yani biz de mesela geleneksel eğitimin artık vatandaşa yetişemediğini, işte bireysel eğitime, işte sahadaki her bir bireye yetişemediği, o yüzden internetin kullanılması. Ama deniyor ki işte internet her yerde var mı?
Hı.
Tabii teknolojiden vazgeçmek, dijital dönüşümden vazgeçmek sorumuzu aslında yanıtlamıyor. Hatta ağırlaştırıyor. Eğer bir dijitalleşme varsa bu dönüşümü yakalayabilmek için işte başta dediğiniz gibi farkındalıkların yaratılması, eşit koşulların sağlanabilmesi için eğitimlerin verilmesi, devletin de buna ne bileyim bir desteği vermesi ve siber güvenlik üç ana başlık bence ve bunlar gerçekleştiğinde belki de gelecekte bütün partiler dijital olacak. Ne dersiniz?
Kesinlikle size katılıyorum. Mecbur kalacaklar belki de. Bir de korona sürecinde siyaset dijitalleşmek zorunda kaldı.
Evet. Hı hı.
Yani bazı toplantılarını internet üzerinden yaptılar. İşte interneti kullanmak zorunda kaldılar. Çünkü yüz yüze siyaset tehlikeli durumdaydı.
Hı hı. Hı hı.
Korona da bunu tekrar gündeme getirdi. Salgın süreci sağlık açısından.
Hı hı.
Belli koşullar mecbur kılacak insanları dijitalleşmeye, dijital siyasete yönelmeye ve devletleri de tabii ki.
Hı hı. Hı hı.
Bu çağımızın gidişatında kaçınılmaz diye düşünüyorum.
Hı hı. Son bir soru olarak bu farkındalığın oluşturulması gerekiyor. Yani dijital siyaset önemli. Çünkü siyasetin toplumun bütün tabanlarına ulaştırılması, insanların kendi seslerini demokratik ve saygı çerçevesi içerisinde duyurabilmesi ve bunu öğrenmesi, bu farkındalıkların oluşturulması önemli. Çünkü baktığımızda dünya olarak biraz kızgın bir dönemdeyiz.
Hı hı.
İşte sözcüklerimizi seçmeyi bilemiyoruz ya da kendimizi ifade etmeyi belki o bastırılmış duygular nedeniyle bilemiyoruz. Bu anlamda dijital dönüşümle birlikte siyasetin de dijitalleşmesi önemli.
Peki bu konuya ilgi duyan genç arkadaşlar, iletişimcilere önerileriniz olur mu? Ne dersiniz?
Yani bu konuda kaynakları tarasınlar, okusunlar. Dediğiniz çok güzel bir konu. Gençler zaten artık bunları uygulayacaklar. Hani bizler yol göstereceğiz.
Hı hı.
Gençler geleceğin siyasetçileri olarak, vatandaşları olarak bu konuları uygulayacaklar.
Hı hı.
Yani dünyaya bakmaları gerekiyor. Dünya literatürünü taramaları gerekiyor.
Hı hı.
Sonuçta ben de bir akademisyen olarak bu dijital siyasi partileri gidip yaşayarak öğrenmedim. Literatür tarayarak öğrendim.
Hı hı. Ama yol gösterici oluyorlar bize. Günlük hayatımızda da değil mi?
Tabii, tabii, tabii ki kesinlikle.
O mücadeleleri gerçekten kayda değer. Özellikle İtalya gibi hani yozlaşmanın çok üst noktada olduğu bir ülkede böyle bir parti kurup yüz binlerce üye toplamak ve sesi duyurmak, iktidara gelmek muhteşem bir başarı bence.
Tabii, evet. Evet, bence de. Bence de kesinlikle ve uyguladıkları siyasi teknikler reform niteliğinde.
Hı hı. Evet. Biraz herhalde bir biz de saydamlaşmaya alışacağız.
Tabii, tabii.
O artık kapalı kapıların arkasındaki söylemlerden kurtulmamız gerekiyor.
Evet.
Çünkü çok güzel bir dünya var. Bu dünyayı güzelliklerle de yaşamak gerekecek galiba.
Evet, evet. Demokratik bir şekilde yaşamak gerekecek.
Kesinlikle.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir sohbetti. Bizi çok güzel aydınlattınız. İleride yine sizi konuk edeceğiz. Daha farklı konularda bu bağlamda öğreneceğimiz çok şey var hocam. Çok teşekkürler.
Benim için de çok güzel bir sohbet oldu. Nasıl aktığını anlamadım. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Bir başka sohbette yeniden buluşmak üzere. Size hoşça kalın diyoruz. Sağlıkla kalın.